Saçınızın teline zarar gelmesin. Gojiberry ile saçınıza hayat verin.
Günlük yaşantıda egzoz, kirli havadaki kimyasallar saçlara büyük zararlar verir. Saçları dipten uca besleyerek saçların dökülmesini önler. Gojiberry saç bakım seti saçlara parlaklık, canlılık ve dolgunluk verir. Saçları besler. Dökülen saçların yüzde doksan sekizinin tekrar çıkmasını sağlar. Saç kalitesinde gözle görülür artış.
Gojiberry, son zamanların en çok tavsiye edilen saç bakım kompleksi.
Özel dizayn edilmiş net iki yüz miligramlık akışkan orijinal şişesinde sizlere sunulmaktadır. Gojiberry, losyon ve şampuandan oluşan saç bakım setidir.
Gojiberry saç bakım seti, saç dökülmesinde yüzde yüz etkilidir.
Saç ve saç derisinde alerjik reaksiyon, tahriş ve deride bulunan kabuklanmayı önler. Ölmemiş hücreleri tekrar canlandırarak yeni saç çıkmasını sağlar. İlk çıkan saçlar sarı tüy şeklinde oluşur. Maksimum birinci ayın sonunda sarı tüyler normal saç teline dönüşür. Gojiberry saç telini kalınlaştırır, saça hacim ve direnç kazandırır. Saçın rengine zarar vermez, güneş ışınlarına karşı saçı korur. Saçın bozulan yapısını onarır ve saçları eski sağlığına kavuşturur.
Saçınızın teline zarar gelmesin. Gojiberry ile saçınıza hayat verin. Saç bakımı ve bütün saç sorunları üzerine bilimsel araştırmalar yapılmış, çeşitli bitkilerden özel formüle edilerek hazırlanmış, tamamen doğal ve bitkisel saç bakım ürünüdür.
Amerika'da bitki uzmanları tarafından birçok bitki üzerinde yapılan araştırmalar sonucu geliştirilmiş yüzde yüz bitkisel bir üründür. Yeşil çay özü, inositol, folik asit, lanolin, gliserin, retinol vitamin, çinko, jojoba yağı, biloba yaprağı, zeytinyağı, Hint yağı, çinko asit, A ve E vitaminleri, bakır, demir, meyve asitleri, B altı, B iki, B on iki vitaminleri içermektedir. Gojiberry saç bakım seti saçlara parlaklık, canlılık ve dolgunluk verir.
Gojiberry, son zamanların en çok tavsiye edilen saç bakım kompleksi.
Gojiberry yeni nesil saç bakım kompleksi. Saç dökülmesini yüzde yüz önler. Gojiberry losyon artı şampuandan oluşur. Saçınızın teline zarar gelmesin. Gojiberry ile saçınıza hayat verin.